Selamünaleyküm. Kapadokya Harika T V'ye hoş geldiniz. Sizlere Sivrihisar köyümüzdeki bulunan Kızıl Kilise'deyim. Burası muhteşem bir mimari. Hadi beraber gezmeye diyorum. Günümüze kadar gelmiş gerçekten sütunlar mükemmel duruyor arkadaşlar. Bakın buradaki her biri çok büyük büyük taşlardan yapılmış sütunlar. Kemerlerdeki taşlar da çok büyük. Geldiğiniz zaman bu mimariyi gezin arkadaşlar, görün. Bu kilise gerçekten çok özenilmiş. Aziz Gregorios adına yapılmış bağ evi olarak geçiyor. Normalde aşağıdaki e, kilise caminin olduğu yer asıl kilise oraymış. Burası da bağ evi olarak e, yaşlandığında e, burada gününü geçirip ibadetlerini yapan Ortodoks lideri Aziz Gregorios adına yapılmış bu kilise. Gerçekten burası muhteşem. Taşların büyüklüklerini anlatamam. Gelip görmeniz lazım. bir metreye iki buçuk metre büyüklüğünde, genişliği de tahminim elli santime yakın taşlardan mevcut. Geneli büyük taş. Üzerinde bir restorasyon çalışması yapıldı ama devamı gelmedi. İnşallah devamı gelir. Bu taraflarda horasan harcıyla kapanmış noktalar var ama açılmalar var. Şu kısmında da evet bir kısmı açılmış, bir kısmı kapalı olan yer. Ee, bunun bir an önce restorasyon yapılıp günümüzü kadar gelen kısımlar en azından mimari ölmez. Burada da freksler biraz daha kalmış. Bakın şurada az bir freks gözüküyor. Dikkat ederseniz. Burada birazcık e, zeminde bir oynama olmuş, çatlama var arkadaşlar. Bakın şuradaki çatlama. Bir an önce zemin sağlamlaştırılıp tekrar ibadete açılırsa çok iyi olur. Artık burası cami olarak ibadet olsun inşallah. Çünkü kilisenin hükmü kalktı. Belli bir dönemdi. Onlar da, Hristiyanlar da artık Müslümanlığa inkılap etmek zorunda. Çünkü bir kanun geldiği zaman diğer kanunun hükmü geçersiz kaldığı için onların da İslamiyet'i benimseyip yaşamaları gerekiyor. Ama maalesef Müslümanlar dahi e, Müslümanlığın kıymetini bilmiyor. Çünkü ibadetlerimizi aksatıyoruz. Dünya çok kısa.
Burada ahireti kazanamazsak maalesef tekrar dünyaya gelme şansımız yok. Bakın bu taş çok büyük. Yaklaşık bakın elimi tutacağım. Bir, taş şuradan tutayım. İki, üç, dört parmak. yirmi beş santim benim tahminim. Dört parmak, üç, yetmiş beş, bir metreye yakın büyüklükleri var arkadaşlar. Normalde ben buranın videosunu daha önceden çekmiş, paylaşmıştım ama detaylı işaretleri görememiştim. Burada şu an bakın haç işareti varmış ama bayağı silinmiş. Çok büyük bir taş bulunuyor üzerinde kapının. Şu an karlı bir Mart ayının yedisi. Bakın çevre komple karla kaplı. Böyle eşsiz çok güzel bir mimari. Taşların hiç bugüne kadar erimemesi de muazzam bir kalitede taşlar yapıldı kesin. Değilse soğuğa sıcağa dayanması çok zor. Bakın arkadaşlar, etrafında bir tur atayım sizlere. Penceresinden içeriye de bakalım. Böyle güzelliklerini doyasıya sizler de izleyin. İzlerken de kanalıma abone olun. Bu tarz videoların devamı için bana destek olursanız çok memnun olurum. Yani inanın gezdikçe görüyorum taşların büyüklüklerini. Çok emek harcanmış. Tekrar inşallah Allah'ın rızası için burada ibadet edilirse çok sevap olur. Ama işte maalesef tarihimize sahip çıkamıyoruz. Artık bu saatten sonra sahip çıkan anlayışlar göreve gelir. Buraları koruma altına alır. En büyük taş da buradaki tahminim yaklaşık üç buçuk metreye yakın var yani büyüklüğü. Burada haç işareti mevcut. Bakın. Buradan giriş yapalım bir de. Artık Çekmediğim alanı kalmadı. Tepesine çıkarım ama kardan ayaklarım kayar. Diğer videoda zaten çıkmıştım. Size biraz da uzağından yakınına doğru yürüyüş yapayım. Kronik C sekiz yüzde bugün buraya kadar yol kat ettim. Ama Sivrihisar'a kadar servis vardı. Oradan buraya sadece bisiklet kullandım. beş kilometre bayırı bugün zorlamadan çıktım kendim. Bakın. Bu görüntü muhteşem arkadaşlar. Bulunduğum alanda tepeler mevcut. Sivrihisar köyde sizlere şuradan görsellik vereyim. Bakın. Diğer videoda taburdan bisikletle gelmiştim. Burada aynı zamanda sandıç da varmış. Bakın. Su mevcut. Ama bir pislik dolmuş. Bakın. Karatayım. Gördünüz mü? Bunun büyük bir temizlik yapıp tekrar hayvanlar falan buradaki hafta sulanabilir. Buradan da şuradan geçit yapıp Bozköy'e gidilebilir. Çiftliğin beldesi. Sizlere güzel bir manzarayla veda ediyorum. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Kanalıma abone olursanız çok memnun olurum. Bu tarz videoların devamı için sizlerden destek bekliyorum. Yorum yapın, paylaşımlarınızı istiyorum. Çünkü izlemeyenler beni tanısınlar inşallah. Görüşmek üzere.